Bak Üstad ne demiş? Diyorlar ki üstada sen ifrat ediyorsun. Hayali hakikat görüyorsun. Bizi de teçhil ile tahkir ediyorsun. Zaman ahir zamandır. Gittikçe daha fenalaşır. Cevap: neden dünya herkese terakki dünyası olsun da yalnız bizim için tedenni dünyası olsun? Öyle mi? İşte ben de sizinle konuşmayacağım. Şu tarafa dönüyorum. Müstakbeldeki insanlarla konuşacağım. Ey 300 seneden sonra, yani 1300 seneden sonra, yüksek asrın arkasında gizlenmiş, sakitane nurun sözünü dinleyen, bir nazar-ı hafi gaybi ile bizi temaşa eden Saidler, Hamzalar, Ömerler, Osmanlar, Tahirler, Yusuflar, Ahmetler vesaireler, sizlere hitap ediyorum. Başlarınızı kaldırınız, sadak deyiniz. Böyle demek sizlere borç olsun. <clears throat> Bu asırların varsın beni dinlemesinler. Tarih denilen mazi derelerinden sizin yüksek istikbalinize uzanan telsiz telgrafla sizinle konuşuyorum. Telsiz telgrafla. Ne yapayım, acele ettim, kışta geldim. Sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Şimdi ekilen nur tohumları zemininizde çiçek açacaktır. Biz hizmetimizin ücreti olarak sizden şunu bekliyoruz ki, mazi kıtasına geçmek için geldiğiniz vakit mezarımıza uğrayınız. O bahar hediyelerinden birkaç tanesini medresemin mezar taşı denilen, kemiklerimizi misafir eden, horhor toprağının kapıcısı olan kalanın başına takınız. Kapıcıya tembih edeceğiz. Burada bir haşiye var. Medresetü Zehra'nın Van'daki numunesi olan vefat eden Horhor Medresesi'nin mezar taşı hükmünde bulunan Van Kalası demektir. Van Kalası demektir. Evet, kalın başına takınız. Kapıcıya tembih edeceğiz. Bizi çağırınız. Mezarımızdan heni'en lekum. Size mübarek olsun. Salasını işiteceksiniz. Şu an zamanın memesinden bizimle süt emen, gözleri arkada maziye bakan, tasavvuratları kendileri gibi hakikatsiz ve ayrılmış olan bu çocuklar varsınlar bizi dinlemesinler. Varsınlar şu kitabın hakaikini hayal tevehhüm etsinler. Zira ben biliyorum ki şu kitabın mesaili, meseleleri hakikat olarak size tatbik edecektir. Ey muhataplarım, ben çok bağırıyorum. Zira asr-ı salisi aşrın, 13. asrın minaresinin başında durmuşum. Sureten medeni ve dinde lakayt ve fikren mazinin en derin derelerinde olanları camiye davet ediyorum. İşte ey iki hayatın ruhu hükmünde olan İslamiyet'i bırakan. Demek bak, İslamiyet iki hayatın ruhu. Hem ahiret hayatın ruhu hem dünya hayatının. İki hayatın ruhu hükmünde olan İslamiyet'i bırakan, iki ayaklı mezar-ı müteharrik, Hareket eden mezarlar, bedbahtlar, gelen neslin kapısında durmayınız. Mezar sizi bekliyor. Çekiliniz ta ki hakikat-i İslamiye'yi hakkıyla kainat üzerinde temevvücat edecek olan, dalgalandıracak olan nesli cedid gelsin. Cevap, sual, eskiler bizden âlâ veya bizim gibi gelenler bizden daha fena gelecekler. Aşiretler soruyor.
Öyle soruyor.
Ey cevap, ey Türkler ve Kürtler, acaba şimdi bir miting yapsam, sizin 1000 sene evvelki ecdadınızı ve 2 asır sonraki evlatlarınızı şu gürültühane olan asr-ı sahir meclisine, asr-ı hazır meclisine davet etsem, acaba sağ tarafta saf tutan eski ecdadınız demeyecekler mi? Hey miras yedi yaramaz çocuklar, siz misiniz? Netice hayatımız siz misiniz? Heyhat, bizi hakim bir kıyas ettiniz. Bizi kısır bıraktınız. Hem de sol safında duran ve şehristanı istikbalden gelen evlatlarınız sağdaki ecdatlarınızı tasdik ederek demeyecekler mi ki ey tembel pederler, siz misiniz hayatımızın suğra ve kübrası? Siz misiniz şu şanlı ecdadımızla bizi rapt eden arabamızın hadd evsatı? Heyhat, ne kadar hakikatsız ve karıştırıcı ve müşagabeli bir kıyas oldunuz. İşte ey bedevi köçerler ve ey inkılap softaları. İnkılap softalarını sonradan ilave ettim. Manzarayı hayal üstünde gördünüz ki şu büyük mitingde iki taraf da sizi protesto ettiler.